Bu şarkı İlyas Yalçıntaş'ın yeni şarkısı. İnanmak istesen diye bana, sevsen de kalamazdın yüzüne. Ama sen kalsan da bile yokluğun aydan gider bana. Söylesene sevdam, bu nasıl, bu nasıl sen yaktın seni yalancı, yerini çalan gönlümden olan. Söylesene sevdam, vatlama yarım, gidersen dediklerin aşkın olmadan. Söylesene sevdam, bu nasıl nasılsın, bir yanlıksın, yalancısın, gönlüm çalan, gönlüm çalan.
Bravo.